Son 10 yılda kullanımdan düşen bir deyim var. Oyun bitirmek. Valorant perverler henüz sezaryen usulüyle spawn olmamışken genç nüfusun omuzlarında oyun bitirmek gibi devasa bir sorumluluk vardı. Bitirdiğin oyun sayısı veya bir oyunu kaç kez bitirdiğin mühim bir statü göstergesiydi. Zamanla bitirmenin önemi azaldı. En azından benim açımdan. MOBA'ların, rekabetçi FPS'lerin, sonsuza yürüyen spor oyunlarının esiri haline geldim ki. Bundan 10 yıl önce oynadığım oyun sayısı geçtiğimiz yıl oynadıklarımın yarısı bile etmezdi belki ama fark şuydu. Genç Stewie oynadığı oyunların hepsini bitirmişti. İyi kötü ayırt etmeden hepsini. Yaşlı, yorgun, yıkık, yoksul ve YouTube'ci Stewie ise oynadıklarının %73.2'sini yarım bırakmıştı. Bunu fark ettikten sonra 3.39'da yatağına usulca kıvrıldı. 5.33'te ter ve gözyaşı içinde uyuma mobilyasından fışkırırcasına ayağa kalktı. Şu ışıltılı sözleri şakıdı. Bu sene 10 oyun bitireceğim. Yıllarca Steam indirimlerinden yağmalarcasına satın eylediklerimiz, Epic Games hayratı başta olmak üzere oradan buradan bedava dağıtılanlar, abonelik hizmetlerinde bir sonraki ay erişebileceğimizden şüphe ettiklerimiz de dahil olmak üzere hepimizin biriken bir oyun listesi var. Bitireceğim bu 10 oyunu kendi listemden seçeceğim çünkü yeni çıkanlar yerine biriken oyunları bitirmenin iki avantajı var. Birincisi daha kısa sürüyorlar. İkincisi değil, bir buçukuncusu kesif bir deneyim sunuyorlar. İkincisi ise Türkiye battığından dolayı o yeni oyunlar korkunç pahalı. Bir listem var ve şöyle gidiyor. Bully, Psychonauts ve Fallout 2, Sekiro, From Software, Opposing Force, sonra Rage'i bitirmeyi düşünmüyorum çünkü bu ucuz bir Till I Collapse şakasıydı. Gerçek liste şu. Sleeping Dogs, Hong Kong adlı Çin buçukta dayak atma oyunu. Akar. Bully Scholar of the First Sin değil. Neydi? Bakıyorum hemen. Bulamıyorum. Scholarship Edition. Okulda dayak atma oyunu. Yıkar. Half-Life Opposing Force. Yüce Half-Life serisinin kavuşamadığım tek oyunu. Zıplar. Dishonored serisiyle gönül bağlarım var. Taptaze gizlilik aksiyon fırtınasına kayıp evladını arayan sincap kadar hasret kaldım. Serideki eksik parçayı Death of the Outsider ile tamamlayacağım. Dishonored'ı yapan adamlardan ve kadınlardan tabii ki ve diğer şeylerden, bireylerden kötü oyun falan çıkmaz. Prey'in en uygun tabirle değişik bir oyun olduğunu biliyor ve merakla bitirmeyi bekliyorum. Baba FPS'lere dönme vaktidir. Nedir öyle aynı haritalarda sadece fanlar için içerik üreten hanımlardan hallice tasarımlara sahip karakterlerle 5'e 5 atlayıp hoplamaca falan, delikanlı gibi MP40 çekip nazi vuracağız. Tanrı'nın izin kağıdıyla. PlayStation 3, Xbox 360 Döneminin FPS oyunları gözümde tutuyor. Saturation'ı düşük bir dünyada korktuğu her şeyi Türk aile yapısını bozuyor diyerek saldıranlara karşı öfke kusacağımız adı üzerinde Rage adlı oyunun sonunu getireceğim. Tüm bunların ardından FPS'den gelen gınayı tez vakitte göndermek için alışık olmadığımız tarzda oyunlar oynamaları ve sinapslarımıza iyi oldu, her hafta yapalım bunu dedirtmeliyiz. Yazılara tıklayarak dedektiflik nasıl olacak? Disco Elysium'da bunu göreceğiz. Umulur ki okumak isteseydik matbu kitaplarla hemhal olurduk dememle Alt F4'e kurban olmaz bu civcivli oyun. Hemen sonra medeniyetten nasibimizi almak için Sid Meier'in kapısına dayanıyoruz. Bizi boş çevirme ya Sid Meier. Civilization'un bitip bitmediği konusunda emin değilim. Eğer bitmiyorsa tabelayı kaldırtıp değişikliğimizi yapacağız. Rotamızı CRPG'nin anasına çevirip Planescape Torment'in kredisini gözyaşlarıyla izleyeceğiz, seyredeceğiz. İkisi eş anlamlı. Erkek bireyin favori oyun türü platformer'dır. Ayda yılda bir oynar ama oynadığında da hakkını verir. Double jump yapan erkek çekiciliği gibi abuk subuk ötüşlerden yıldığım için ruhumu dinlendirmeye karar verdim. Kampta iki zıplayıp tırmanırsam dinginliğe ulaşırım diye hesap ediyorum. Bunun dışında bitirebileceğimi düşünebilemediğim yapımlar maalesefle kınamam sonucu listeye giremedi. Halo serisi, Mass Effect üçlemesi, BioShock ikilemesi, Fallout 1-2 New Vegas ve hatta 3 ve en can yakanı da South Park The Stick of Truth. 300 bölüm devirdikten sonra başlanacak bir oyun. Souls'lara biraz ara vermek için de Sekiro ve Demon's Souls'u kapı dışarı ettim. 2024'ün sonunda sonuçları paylaştığım Destansı VIDEO'da görüşmece.